otuz altı yıl önce Filistinli bir gencin attığı taş tüm dünyada yankılanan direnişi başlattı. Filistinlilerin İsrail işgaline karşı başlattıkları toplu direnişin adı olarak tarihe kazınan İntifada dokuz Aralık bin dokuz yüz seksen yedide başladı. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail'in kurulmasıyla başlayan işgaller bin dokuz yüz altmış yedideki Altı Gün Savaşı'ndan sonra neredeyse tarihi Filistin topraklarının tamamına uzandı. Bu işgallerle beraber ölümler, hapis cezaları, sokağa çıkma yasakları Filistin halkını canından bezdirdi. Filistinlilerin evleri yıkılarak yerine Yahudi yerleşim yerleri kurulmaya başlandı. Neredeyse adım başı konulan kontrol noktaları Filistinlilerin kendi topraklarında özgürce hareket etmelerini engelledi. Ekonomik sömürü, her gün yaşanan tacizler Filistinliler için dayanılması zor bir rutin halini almıştı. Artık bıçak kemiğe dayanmıştı. sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen yedide Gazze Şeridi'nin kuzeyindeki Beyt Hanun Erez kontrol noktasında bir İsrailli kamyonetini Filistinli işçilerin üzerine sürdü ve dört kişinin ölümüne neden oldu. Cenaze törenlerinin İsrailli askerler tarafından engellenmeye çalışılmasıyla da İntifadanın fitili ateşlendi. Gazze'deki Cibaliye mülteci kampında olayı protesto etmek isteyen göstericilerin üzerine İsrail tarafından ateş açılmasıyla ayaklanmalar başladı. Daha sonra olaylar tüm tarihi Filistin topraklarına yayıldı. Filistin halkı ilk defa bir bütün olarak İsrail'e karşı sivil direniş başlatmıştı. Artık tüm halk bağımsız Filistin devleti ile kendi kaderlerini tayin etme hakkını talep ediyordu.
İşgalciler halkın ayaklanmasına oldukça sert karşılık verdi. Üniversiteleri kapattı, evleri yıktı, direnişçileri sınır dışı etti. Gösterilerde İsrail'in tanklarına, bombalarına, plastik kaplı çelik mermilerine karşılık Filistinlilerin ellerinde sadece taş vardı. İsrail kemik kırma politikasıyla taş atan Filistinlilerin özellikle kol ve bacaklarını sopalarla vurarak kırdı. Genel greve girilmişti. İsrail malları boykot ediliyor, kendilerine dayatılan hukuksuz vergileri ödemeyi reddediyorlardı. Sokaklara barikatlar kurarak, duvarlara sloganlar yazarak intifada ateşi sürdürülüyordu. Bu intifada Hamas sahneye çıktı. Bünyesine de Kassam Tugaylarını silahlı kanat olarak kattı. İntifada ateşi tüm dünyayı kasıp kavurmuş, Filistin halkının haklı mücadelesi sayesinde tüm dünyada duyulmuştu. Ellerinde sadece taş olan cesur Filistinli direnişçilerin karşısında tam teçhizatlı ordusuyla İsrail askerleri küçük düşüyordu. altı yıl süren ve taş intifadası olarak bilinen birinci intifada iki yüz kırk biri çocuk, bin yüz altmış iki Filistinli hayatını kaybederken yaklaşık doksan bin kişi yaralandı. Eylül bin dokuz yüz doksan üçe gelindiğinde İsrail direnişe daha fazla karşı koyamadı. Yaser Arafat liderliğindeki Filistin yönetimi ile imzalanan Oslo Antlaşması'yla birinci İntifada sona erdi. Ancak bu anlaşmadan sonra ne verilen vaatler tutuldu ne de İsrail'in işgali son buldu. Tüm uluslararası anlaşmaları yok sayan İsrail, hukuk tanımaz olduğunu yedi Ekim'de başlayan katliamlarında yeniden kanıtladı.